Vay. Demek yarın okulun havuzuna gidiyorsunuz ha?
Ne yapıyorsun lan?
Allah cezanı vermesin. Gözümü patlattın benim, arkamdan böyle geliyorsun sinsi sinsi. Ay, ay ver şu suyu ver. Ah. Güzel kardeşim. Dilpokat'ı öpme planlarım tıkır tıkır işliyor.
Ya Orço beni bu işe karıştırma da ne yaparsan yap abi, tamam mı?
Senin kaderin bu oğlum. Kaderden kaçamazsın. Sen benim öpüşmelerimi kameraya çekmek için yaratılmışsın. <laughs> Hay be. Pisi. Ho ho. Güzel kardeşim. Bana 200 lira verir misin? Yuh! Ya niye öyle diyorsun güzel kardeşim ya? Ben havuza gideceğim ya. Bunun şortu var, bonesi var. Hem benim flora karşı alerjim var kanka.
Oğlum yok benim o kadar param ya.
Güzel kardeşim. Bak hem ben burs sınavına girmedim. Eğer burs sınavına ben girseydim sen kazanamazdın.
Yok oğlum bende o kadar para ya.
Demokratiklerde çare tükenmez. Şöyle yapıyoruz. Ya benim görüntülerimi videoya çekiyorsun ya da 200 lira veriyorsun. Ha? Ah şöyle. Adam ol oğlum birazcık. Adam ol. PC kardeşim. Canım kardeşim. Bir tanecik kardeşim. Sana 10 lira versem beni kameraya çeker misin?
Orço, çektir git lan.
Çekmez misin? Çekersin lan. Ha güzel kardeşim. Kuş mu Süpermen mi? Kuş mu Süpermen mi? Kuş mu Süpermen mi? Ama ikisi de değil. Hezarfen Kamil üçlüsü. <laughs> Ay be. Ya nasıl bakıyor Kamiller havada? Bir görseniz var ya. Ha, ölmekten gülersiniz ya. Vallahi billahi.
Ulan Hezarfen Kamil üçlüsü nedir ya?
İyi oldu iyi. Yok onlar az bile.
Daha ne yapacaktık kız? Uzaya mı yollasaydık?
Ya güzel kardeşim, yeter ki sen iste, onu da yaptırtırırım ben oğlum. Milano'daki amcama tak bir telefon açarım, Milano uzay üstünden hop diye bir tane roket gönderir bize. Ha!
Ulan Turşu, Milano'da uzay üssü mü olur? Gerçi olsa olsa senin yalanların üssü olabilir o da.
Ah! Ah! Dilpokat geldi böyle arkamdan, sarıldı bana. Böyle tak çevirdi kendini, tam böyle dudaklarını. Ne oluyor lan?
Sapık ya.
Ay, size de bir canlandırma yapmaya gelmiyor.
Sen PC canlandırırken bizi öldürdün gülmekten Orço be.
Şş, daha Dilpokat'ı öpünce görün siz, öpünce görün.
Ha, sanki öpebileceksin de kızı.
Siz daha beni tanımamışsınız be. Fransız öpücüğünü kim buldu zannediyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, birbirimizi kandırmayalım. Şimdiye kadar hiçbirimiz musluk açmak zorunda kalmadık. Hep sensörlü musluklar kullandık. Aranızda alışveriş yapmak için markete gideniniz oldu mu? Sanmam. Bu işi bizim yerimize hep başkaları yaptı. Ama bu insanlar aç. Açlıktan nefesleri kokuyor. O ayakkabıların altı delik. O delikten çıkan kokuyu siz tahmin edin. Sizden bu fakir ve zavallı insanlara karşı insaflı olmanızı bekliyorum.
Evet arkadaşlar, az çok demeyelim. Sonuçta sizler için sadaka olan bu paralar bu arkadaşların bir aylık yeme içme masrafları.
Ne oluyor burada ya?
Ne olacak? Bizim için yardım kampanyası başlattılar ya.
Ay aman, sanki onlardan yardım isteyen oldu da. Öyle değil mi Orço? Orço?
Hay be! Montun güzelliğine bak be. Nereden bulacağım ben böylesini? Ha!
Orço, yeteri kadar rezil olmadık mı abi? Çıkar artık şu üstündekini. Ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Ne işim olur benim böyle zengin işi sıcak tutan montla? Ha! Orkeşim, mavişim. Şunu şöyle bir kenara ayırıyorum ha. Şurada gel.
Ya siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapalım ya? Sizler için yardım topluyoruz.
Ay canım, sizden yardım isteyen mi oldu?
Görüyor musunuz? Ha? Görüyor musunuz nasıl da gururlu insanlar? Bu gururla onları yaşamaya mahkum mu edeceğiz? Onları alkışlayalım. Hem de öyle bir alkışlayalım ki sesimizi herkes duysun. Ve şimdi de Zeki arkadaşımızdan bir hırka. Bir çift ayakkabı. Bir çift çorap. Çıkar söyledim artık.
Çorabımı çıkarayım.
Çıkar söyledim çıkar.
Çıkarıyorum.
Söyledim oğlum çıkar. Evet. Ne diyorduk? Ulan zengin çocuğusun sen lan. Yuh! Neyse. Ne diyordum? Bu gariban, ağızları açlıktan kokan, fakir, bitik insanlar için hep beraber soyunalım. Hadi arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun Orço, ne yapıyorsun ya? Yeteri kadar rezil olduk. Ama bu böyle olmayacak. Bunu başka türlü çözmemiz lazım. Paşa'ya trafoyu bulmaya gidiyoruz hadi.
Orço, sen niye soyunuyorsun, niye?
Ne bileyim ya. Bütün millet böyle soyununca ben de gaza geldim bir anda bir şey olur diye. Ah, size de yardım yaramıyor be. Korkişim, abişim, kıvırcık. Şş, bak o montu ayırdım ha. Anladın sen onu. Tamam anladın sen onu. Ha! Sizin yardımınıza mı kaldım be? Milano'daki amcama tak bir telefon açarım. Milano modasındaki en güzel kıyafetleri getirir bana. Ha! Ne güzel çıkmışım lan ben. Bir de şu trafoya bak.
Yiyeceğim bunun da Milano'daki amcasını ha.
Ya kanki jumping dedim. Bence bu furkiş mavişler var ya çok iyi insanlar ha. Baksanıza bizim için yardım topluyorlar.
Ya bir de o yardım mevzu var ya. Onu ne yapacağız?
Alacağız. Almayacağız mı? Ya da herkes kendi adına karar versin.
Orço.
Ha, şaka yaptım paşa. Kandırdım, kandırdım. Ha ha gibi. Paşa, kardeşim siz şimdi bildiğiniz elçi yengeyle çıkıyorsunuz değil mi?
Vallahi öyle görünüyor kardeşim.
Vallahi bu manşet haberi Cimbom duyduysa hard disk yanmıştır, ben söyleyeyim.
Salçanın olduğu yerde duymaması pek mümkün değil ama neyse. O da duysun bir an önce, alışsın bu fikre. Yani sonuçta hayat boyu ikimiz birbirimizin el freni olacak değiliz herhalde.
Vay be. Demek şimdi aramızda tiki sevgilisi olmayan bir ikiniz kaldınız ha trafa.
Sana bir tane vuracağım. Tiki ne demek lan?
Vay paşa sen çok değiştin ha. Elçin yengeyle çıkmaya başladığından beri tikilerin yanına geçtin. Halbuki bana bak. Ha bak bana. Alice'le çıkmaya başladığımdan beri hiç değiştin mi? Değişmedim. Neden peki?
Alice'le çıkmadığın için olabilir mi acaba?
Vah sen öyle san.
Sen şimdi bırak da Alice'i. Şu dikopatı öpme olayı ne oldu ondan bahset biraz.
Öpeceğim kardeşim, öpeceğim. Planım hazır. Kısmetse bugün işe başlıyorum. Bakın şimdi, aynen şöyle. Ben havuzun kenarında soteye yatıyorum, tamam mı kardeşim? Öğle teneffüsünde Dilpokat ve Ekürüsü'nün havuza girişini takiben ben de havuza doğru yöneliyorum. Tabii beni o seksi halimle görüp peşimden havuza akın edecek kızları engellemek için gereken önlemi de alıyorum. Çünkü prensip olarak bir havuz sefasında en fazla 3 kızı öpebilirim. Daha sonra Dilpokatların yanında havuza giriyorum. Ve mükemmel vücudumu kızlara gösteriyorum.
Güya yüzme bilmediğim için boğuluyormuş gibi yapıyorum. Kızlar ne yapıyor? Derhal suya atlayıp beni çıkarıyorlar.
Aşkım, Orço, bebeğim.
Tabii beni boğuldum sandıkları için suni teneffüs yapmaları gerekiyor. Ama ortada bir sorun var. Suni teneffüsü hangisi yapacak? Kızlar birbirleriyle yarışıyorlar. Orço'yu ben suni teneffüs yapacağım. Hayır ben suni teneffüs yapacağım diye.
Hayır ben yapacağım. Hayır.
Sonunda sesi daha cırtlak olduğu için Dilpokat kazanıyor kavgayı. Ve beni öpmek suretiyle suni teneffüs yapıyor. Hatta kendini suni teneffüse öyle kaptırıyor ki. Oh, öyle kaptırıyor ki. Öyle kaptırıyor ki. Oh, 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 ay, oh,
Lan kaptırdın kendini ha Orço.
Lan lan.
Turşu.
oh, oh. İşte öyle kankacığım.
Orço, tırnak içerisinde söylüyorum kardeşim, bu plan tutmaz.
Ha. Ne oldu? Ne oldu? Kıskandın değil mi? Kıskanç paşa, kıskanç paşa.
Lan senin neyini kıskanacağım ben, gereksiz.
Sen daha elçi yengeyi öpememişken ben ikinci tiki kızı öpüyorum da o yüzden kıskandı.
Orçuncum, Elçin'e biraz daha tiki demeye devam edersen sana kimle öpüşeceğini göstereceğim ha.
Sen çok değiştin. Vallahi çok değiştin. Trafo kardeşim, istersen seni havuza götürebilirim ha. Onun kankilerinden birini de sana ayarlarım.
Saçmalama lan turşu. Allah yazdıysa bozsun.
Kıskançlar. Kıskanç, kıskanç, kıskançlar. Kıskançlar.
Ay, bu ne be? Ay, bu yaratık kim? Kim bu be? Ne bileyim ya. Ay vallahi hiç muhatabım değilsin. Ha. Ay Dilkobat bize doğru geliyor kızım bu. Ha, vallahi geliyor. Ha, ha, ha. Ay, git, git vallahi gebertirim ha. Benim sesim böyle çiz seti gibidir yemin ediyorum uzaydan doğru bir bağırırım. Herkes buraya toplanır. Git. Ay.
Kamil'den.
Korkmayın kız, korkmayın. Benim ailenizin balık adamı Orço. 2 O ile. <laughs> Haydi.
Orço ya. Sen var ya, Allah böyle senin altından üstünden sağından solundan tependen baksın değil mi? Korktum. Ne işin var senin burada oğlum? Ay vallahi hiç muhatabım neyse, çıkar mısın dışarı? Çık, çık.
Girl, stop please. Ben de sizin gibi yüzmeye geldim. <laughs> Haydi. Vücudumu suyun huzur veren dinginliğine bırakacağım. Ha. Ayıptır söylemesi, balık adamlık bizde baba mesleğidir de.
Ay yarabbim. Ay bana baksana. Bak tırnak içinde söylüyorum, sen anlamamışsın, iyi dinle. Ben sana balık adam olamazsın demedim. Sana adam olamazsın dedim ya.
Ya Dilbukatçığım, esprili kadınları severim. Güzel kadınları da severim. Ama hem esprili hem güzel kadınlara aşık olurum ben be.
Ay bana esprili dedi ya. Ya sen angus musun sen ya? Allah'ım çıldırtacak mısın beni? Bak bir şey söyleyeceğim. Ben bugün bu havuzu kapattım, tamam mı? Şimdi sen bugün git, yarın gelirsin. Tamam mı tatlım?
Bir şey değil mi kızlar? Bu salak yüzme bile bilmiyordur ki.
Olabilir, olabilir. Ama öğrenmeye açık bir insan olarak yüzme dersleri almaya başladım. Aslına bakarsanız dün başladım ders almaya. Bugün ikinci günüm oluyor. Yüzme öğretmenim 15-20 dakikaya kadar gelir buraya.
Bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi hocanı da al. Git, tamam mı? Ay ondan sonra sen küvette falan bir güzel öğretir hocan sana. Allah'ım yarabbim ya, çıldırtacağım. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Bizim havuzumuzun böyle klorunu falan nötrleştirme bebeğim. Hadi git, git bebişken.
Dilbokatçığım, bu havuz hepimizin havuzu. Yeter ki sen iste, ben onun kiloruna bakarım canım benim. Bakalım suda kilo var mıymış? Gör, yardım edin, gör. Boğuluyoruz, görmediniz mi?
Ne oldu, ne oldu ha?
Gel.
Ay ne oluyor buna ya? Ay kızım, kızımı boğuluyor ya. Ay bunun yüzmesi yoktu. Ay vallahi boğuluyor bu. Ay kızım, bizim bunu kurtarmamız lazım yani. Yoksa var ya polislerde böyle departmanlarda yemin ediyorum şahit diye bizi süründürürler. Ay, ay, ay çabuk bir şey yapmalıyız. Ya Allah'ım başımıza Bak. Beril hadi gir kurtar canım hadi. Hadi hadi.
Gel.
Ya kızım saçmalamayın ya. Üçümüz birlikte giriyoruz. O kadar yani. Ay yoksa vallahi bu bizim kabuslarımızda bu sefer bizi takip eder. Yemin ediyorum rahat bırakmaz bir daha. Çabuk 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 vallahi çabuk. Damla şey su soğuk mu? Ay birazcık soğuk ama içinde durdukça ısınıyorsun. Yok kızım. Çıldırtma adama. Ölüyor çocuk gel. Tut tut tut. Yürü, yürü. Ay acaba öldü mü ki? Melis baksana kızım nefesine. Alıyor mu alıyor mu? Ay nefesi ne biçim kokuyordur bunun. Ya kızım baksana şunun nefesine ölecek çocuk diyorum baksana. Almıyor galiba. Aa, ay vallahi öldü bu. Ne yapacağız? Ay, ay bizim bunu şimdi şey... Böyle zamanlarda kalp mesajı yapmamız gerekiyor. Evet. Bende kalp şeklinde mesaj var. Söyle numarası kaç hemen atayım. Ya Melis kızım ya. Yemin ediyorum sen bizim ortalamamızı düşürüyorsun ya. Öyle bir mesaj değil bu ya. Kalp mesajı diyorum sana. Allah Allah. Suni teneffüs mü yapacaksın? Ben değil sizden biri yapacak işte.
Ben hayatta yapmam.
Ya kızım katil olacağız ya. Siz manyak mısınız? Yapsanıza. Ay ben bunu yaparsam zaten ölürüm. O zaman da kendimi katil olmuş olurum. Yani her şekilde hapse girerim. Hayatta olmaz yani. Tamam yine iş başa düştü. Ben yapacağım. Allah'cığım ya Rabbicim. Ne olursun sana yalvarıyorum. Yani biraz sonra yaşayacaklarımdan dolayı ne olursun tez zamanda memorimi sil yalvarıyorum sana. Hadi döndürün. Hadi.
Ne oluyor çocuklar? Bağırışlar duydum.
Aa, hocam, hocam boğuldu, boğuldu. Vallahi boğuldu. Kurtarın bunu bir şey yapın.
Ne?
Aha, Robocop Hasan Bakir'in sesi bu. Sen nereden çıktın be?
Ne boğuldu mu? Hemen suni teneffüs yapmak lazım. Açılın, açılın.
Allah'ım ne olur düşündüğüm şeyi yapmasın.
Siz merak etmeyin çocuklar. Daha önce de bir arkadaşınız boğulmuştu. Ve ben 1,5 saat suni teneffüs yaparak hayata döndüm.
Ne? 1,5 saat mi?
Merak etme.
Ay hocam tırnak içinde söylüyorum ne kadar şifalıymışsınız. Daha geldiğiniz dakikasında kalktı çocuk ya.
Orçun, Orçun evladım iyi misin?
Bırak Allah aşkına iyi misin deyip duruyorsun bana, iyi misin deyip duruyorsun ya. Geliyorsun beni bütün bilelim bu işine ediyorsun hocam ya sen ya. Mahvettin geldin türlü yaptın. Gel lan ben mahvettin sen beni.
Hocam, hocam şoka girdi. Vallahi şoka girdi. Siz bakmayın ona. Yani böyle ben bir yerde okumuşum. Böyle tramvay sonucu streç oluyormuş. Onun gibi bir şey herhalde.
Evet.